Şekerler geldi. Siz ne yiyorsunuz ya?
Hüptrik.
Hüptirik mi? Şekerini seç. Şekerini seç Onur. Şekerini seç Devran.
Ya portakallı.
Bakalım hangisi? Bana da portakallıyla çilekli kaldı. Onur, suyu dökme tamam mı balkondan? Sakın yapma bak, çok kızarım. Aa, bir saniye Onur. Sen çim adamını mı sulayacaktın? Özür dilerim. Ha, bana bak bir. Senin yüzüne ne oldu?
Onu ne kadar yapmıştı. Sonra da böyle oldu.
Ha, örümcek adam yapmıştın, sonra da böyle oldu. Abiye su ver abiye. İçecek mi su? Ver bakalım.
Devran ve Onur balkonda baloncuk üflüyor. Güzel üfle bakayım. Hadi güzel bir tane baloncuk çıkart. Harikasın ya. Telefona geldi, evet, çok güzel. Devran ve Onur balkonda çok güzel baloncuk üflüyorlar. Tamam tamam, üstüme geldi. Onur, abur cuburunu seç bakalım. Süper. Peki Devran, sen de seç abur cuburunu. Hayır, hepsini alamazsın. Bir tane. Bir tane, evet, Kinder Pingui. Ama bunların hepsi de benim olacak şimdi.
Devran, bana çikolata verir misin?
Asla.
Asla mı? Hayatım, bana çikolata verir misin? Wow, çikolataya bakın. Vay, ne kadar büyükmüş. Devran'ın teyzesi getirmiş bu çikolataları. Hayatım bak, Devran'la Onur'a bak ne yapıyor bak.
Kutunun içinde Onur var.
Aşkım döktü ha. Ben kaçayım en iyisi.
Ben burayı yeni topladım ama.
Vallahi ben kaçtım. Mevzu var. Burada mevzu çıkar.
Devran, Onur, bu oyuncaklar niye burada? Siz ne yapıyorsunuz buraya? Top havuzunu mu kurdunuz? Bir de keyif mi yapıyorsunuz ya? Ama bu top havuzunun içinde top yok ki. Yastık var, peluş var.
Bir de top.
Bir de top mu?
Asansöre bin, asansör, asansör geldi. Geldi. Dur, ben de gelecektim. Ya beni almadılar. Ben de merdivenden giderim. Beni niye asansöre almıyor bunlar? Hep aynısını yapıyorlar. Geldim işte. Onlar geldi mi? Ya ben sizden önce geldim. Onur, evde skutura binilmez demedi mi anne sana? Evde skutura neden biniyorsun? Bak bir de aldı balkona götürüyorsun. Ha dedim ya, evde skutura binemezsin dedim, sen de balkona mı götürdün? Balkonda da binemezsin babacığım. Olmaz. Hayır, skutura dışarıda binilir. Hava güzel olursa dışarıda binersin. Onur beni hiç dinlemiyor. Aldı skuturu gidiyor, evde biniyor. Anne görmesin. Arkadaşlar, Onur ve Devran'a toy box aldım. Bakın mavi ve pembe.
Bakalım içinden hesap makinesi çıkacak mı? Al bakalım.
Hesap makinesi.
Evet. Peki Devran'da var mı? Devran'ın da Toy Box var arkadaşlar. İnşallah hesap makinesi çıkar. Onur bir şey söyleyeceğim. Eğer sende hesap makinesi çıkarsa abiye verir misin? Çünkü sende çıktı geçen.
Hayır, çıkarsa, eğer bunlar ikisinde de çıkarsa o zaman ikisinde de oynayız.
İkisiyle de oynarız derken abiye verir misin ama?
Ama bu Ama bu normal toy box değil bak.
Sende var ya bir tane.
Normal toy box böyle değil mi?
Toy Joy bu. Bunda ne çıkacak o zaman onu bakalım hadi gel. Durun gidemezsiniz. Bakın. Bunu unuttunuz.
O ne?
Adını bilmiyor musun?
Evet, ne?
Adını. Sen biliyor musun adını?
Ben bunu yiyorum.
Hayır, adı ne bunun?
Soğan diyor.
Soğan mı? Nar oğlum, nar nar.
Nar.
Görüşürüz. Devran kertenkele çocuk oldu. Onur nerede Onur? Onur yoksa kedi çocuk mu? Neredesin Onur? Arkadaşlar Onur da kedi çocuk olmuş. Kedi çocuk uslu olur ya. Ne yapıyorsun? Kedi çocuğa bak, hiç durmuyor kedi çocuk. Eticin yer misin? Isır. Bir tane.
Midem bulanır.
Miden bulanır. Ben de annene giderim. Hayatım. Yer misin?
Yok, yemem.
O zaman ben de Onur'a yediririm diyeceğim. Ama Onur okula gitti. O zaman ben yiyeyim. Alabilirsen sana topi top şeker. Alabilecek misin bakalım? Hadi Onur, yapabilirsin. Hadi Onur. Evet evet evet, yukarı kaldır, yukarı kaldır, kaldır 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 kaldır. Çek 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 çek. Aldı aldı, ben aldı sayıyorum. Al çek. Diş. Diş. Wow. Şimdi anneye gidiyorum. Saçma oyun parti 11. Bunu küçükken çok oynardık. Diş diş derdik. Diş. Hep numaracısınız yemin ederim.
Sakın kapatma, tamam mı? Onur ne yaptın? Anahtar da almadım. Onur. Onur, açar mısın? Ya çok gıcıksın.
Teslim ol.
Hayır, ne teslim olması? Süpermen'i arayacağım. Hayır hayır, Süpermen'i arayacağım.
Teslim ol. Kaçma, buraya gel.
Süpermen yardım et, Hello peşimde. Yardım et hemen ne olur.
Merak etme, ben Süpermen'e seni kurtaracağım.
Hemen geldin mi? Yardım et. Hello Neighbor peşimde.
Nerede peki hello? Nerede?
Hello geldi, hello geldi.
Hayır.
Hemen görürsün.
Ben öyle değilim. Ben işte Devran'ım.
Sen işte Devran mısın? Bitti mi oyun?
Sen de babasın.
Ben de babayım. Oyunumuz bitti. Çak.
Benim çantamda ne var?
Ne var senin çantanda? Çok merak ettim. <gasps> Onur'un çantasındaki paralara bakın.
Ya benim.
Devran niye parasını alıyorsun? Getirsene. Koy kardeşinin parasını geri. Verdi mi paranı geri? Hadi koy çantanı.
Ne çıktı? Ne çıktı yumurtandan?
O ne korkunç bir şey.
Getir, ben de bakacağım. Getir. Merak ettim gerçekten. Atma çöpe. Onur.
Bu ne be?
Dur, atma atma. Atma oğlum. Ya niye attın?
Size bir sihirbazlık yapayım mı?
Ya niye atıyorsun çöpe? Neymiş bu?
Fokus fokus. O zaman
Dur tamam bakayım ben.
Bak geldi.
Bu ne ya? Harbiden Onur haklıymış ha.
Gel.